Ah ah ah.
Allah uzun ömürler versin. Bir dörtlü var arkamızdan. Severim. Gelin baba. Okula çakılmayın ha. Bizden gelin. Sakın ha. Aman. Çakılma baba. Güzel. Oo aşağıya bak.
Sağ alta bak.
Abi biz ama bunlar geç, biz bunlardan önce ineriz abi. Aynen.
Bunların hepsi okula oynuyor. Oha.
Bayağı çok kişi var. Güzel güzel, severim. Gelsin baba.
Ama hepsi geride kaldı.
Gelen olursa alırız abicim de hepsi atladı mı? Oo abi hepsi geliyor. Hepsi geliyor. Abi silah al. En az 10 kilo hazır abi.
Kardeşim niye dönüyorsunuz ya?
Döndüler döndüler.
Ah be.
Niye dönüyorsunuz?
Ama bak buradan çıkmayalım. Hepsi buraya oynayacak baba.
Oha aldılar evi.
Ah be, son anda kaçtı. Evin arkasından çıktı.
Şurada abi adam.
Yo yo, evin arkasından çıktı. Furkan dikkat. Süper. Üst kat.
Şurada
Bomba siz mi çektiniz?
Aynen. Gitti bu. GG.
Mert
Tamam bayıldı. Bas baba.
Oh.
Yukarı çık.
Merdivene bomba atmış. Nasıl be?
Çok güzel. Çok güzel abi. Eltemizos.
Enes gelsene çatıya be.
Ha biri altta altta.
Aldım sesini.
Biri dışarıdan geliyor.
Burada.
Nerede nerede? Lan nerede?
Düştü düştü.
Nice. TGF'ler okulda bu arada beyler.
Daha var. Daha var, camdayım.
TGF okulda. Dikkat. Yakınlar yani. Değil.
Bu arada 3 sözü vermiştir. 3 fil almışız.
Aldık aldık aynen. Şurada şurada. Gir gir gir. Çatıya çıkmasına izin verme. Üste.
İkinci kat.
Diye ben. Diye ben. Önümde Leylan abi koştu. Geri zekalı diye ben gene.
İlhan abi girmeseydin keşke.
Tövbe yarabbim ya.
Bir şey yok abi, buradayım. Sıkıntı yok.
Uğursuzluğuna tüküreyim ya.
Oo.
Dur dur dur. Gitme.
Hedef ben miyim anlamıyorum ki ya.
Sessiz sessiz abi.
Geldi.
Süper hiç yok.
Al elini.
Süper.
Aynen vurursun aynen.
Geldi bir daha Enes.
Yedi bayağı.
Bas.
Nerede kanka sağdaki odada mı? Öldü.
Bittiler, tamam bittiler. Nice.
Al. Geri zekalı.
Abicim. Beni takip ediyorsanız Facebook'tan
Adam var lan arabada.
Dur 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 dur. Vurma, vurma, dur dur dur. Senin ağzını kırarım.
<laughs> Lan tavayla gidiyordu tam. Güzeldi.
4 attım buraya abi. Azıcık varsa.
Daha şey geldi.
Buggy.
Bak geldi.
Buggy geldi.
Tamam.
Burada.
Bas.
Burada. Çık abi.
Ulan seni gidi. Ne oldu? Tek başına gelip bizi mi öldüreceksin adamım? See you.
Ama bir şey mi? Hepimize de vurdu ha.
<laughs> İyi burada, helal olsun.
Bak Furkan'ı düşürdü, bana vurdu, sana vurdu.
Bana vurmadı lan. Ah, kırmızı tırmanış kıyafeti ne lan? Hadi gidelim.
Tamam abicim, let's go.
Karşıya geçelim mi?
Alan ne durumda? Oo, karşıda red zone var abi. Karşıdan.
Karşıda drop da var. Drop da var karşıda.
Kimde 8x vardı abi?
Yerde
Ben attım dedim abi.
Bende var abi.
vardı abi.
Ben aldım onu, aldım. Gel.
Aldın mı? Tamam, eyvallah.
Gel abi.
Eyvallah abi.
Benzin yok.
Abi yayının baştan beri sürekli bak yazıyor. Yafet Arslan. Abi benim adımı söyler misin lütfen? Söyleyeceğim söyleyeceğim unutuyor benim.
Ne kim?
Yafet Arslan.
Yafet Arslan'a buradan selamlar olsun kardeşim. Teşekkür ediyorum, sağ olun izlediğin için.
Benzin yok.
Abi.
Abi.
Benzin yok. Köprü tutuluyor, araba var karşıda.
Tamam, güzel güzel. Aa, araba geldi.
Karşıdan gördünüz mü?
Solda Toros geldi. Arkada Toros geldi.
Yön.
Burada burada burada.
Şurada şurada şurada.
Kanka burada. Burada Toros geldi. Çıktı.
Ha önümde. Bir baygın.
Süper, devam et.
Arkadaşları var. Furkan arkanda mısın?
Arkandayım. 7 kanka, 7 7 bir canı kaldı.
Bir daha.
Hayır.
Nice be. Süper.
Çok iyi. Çok ses.
Köprüde adam mı köprü mü tutuyorlardı abi?
Araba gördüm abi baktan.
Okey.
Bilmiyorum sizde gözükmedi mi?
Kas. Ben bakmadım abi.
Kamyonun arkası.
Direkt araba sesini duyunca direkt kafayı buraya çevirdim abiciğim.
Ben çift ağrı oynayacağım ya.
Kasıyor şu an.
Kar var burada.
Ben almayacağım kanka çift otomatik.
Nerede lan bunlar?
Beni alsın ya.
Bende var.
Eyvallah arkadaşlar, teşekkür ediyorum. Sağ olun, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Bunların Toros'u nerede?
Ben Toros sesi hiç almadım.
Burada. Burada burada.
Vallahi.
Abi köprü bence bu tarafa bitecek ya.
Aldım arabayı.
Onlar hepsi buraya gelecek abi. Bak gör. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İlhan. Yepyeni bir videoya hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Video başlamadan önce şuna bir açıklık getirmeye çalışacağım. Çok kişi soruyor abi UC'lerini sen nereden satın alıyorsun diye. Tabii ki Codashop'tan alıyorum arkadaşlar. Linkler açıklamada, oradan girip siz de bakın, eğer bütçenize uyuyorsa girin satın alın. Çok ama çok güvenilir bir sayfa arkadaşlar. Bakın şimdi size göstereceğim. Codashop'a giriyorsunuz. codashop.com TR arkadaşlar. Aşağı indikten sonra burada PUBG Mobile'i görürsünüz rahatlıkla. Oraya tıklayın arkadaşlar. Tıkladıktan sonra size şöyle bir sayfaya getirecek. Burada UC miktarları yazıyor arkadaşlar. İşte 60 UC, 325 UC, 660 UC. Buradan herhangi birini seçiyorsunuz. İstediğinizi seçin, aşağıda zaten miktarı da göreceksiniz arkadaşlar. 660 UC'yi seçiyorsunuz. Burada kredi kartı, banka kartı ya da ön ödemeli kartlarla istediğiniz gibi satın alabilirsiniz. Buradan seçtikten sonra e-posta adresinizi giriyorsunuz. Yani hiç kayıt yok, üyelik yok. Resmen girip buradan rahat bir şekilde ucuza UC'lerinizi satın alıyorsunuz ve ondan sonra oyununuza direkt geliyor arkadaşlar. E-mailinizi yazıyorsunuz. E-mailinize bir kod geliyor. O kodu da oyunda kullandıktan sonra rahatlıkla UC'lerinizi harcıyorsunuz arkadaşlar. Hadi videoya gidelim. Let's go. Köprü gelirse zaten GG şu an. Araba, ha siz misiniz? Ha ulan araba geliyor zannettim ya. Buradan yazmak istemezdim. Özür dilerim, bir an önce teslim başvurusu yapsanız demiş.
Var abi var, adam var bize bakıyor zaten ya.
Bakıyor.
Abi gitme gitme, nereye gidiyorsun?
Gitmeyelim mi?
Yok
Ben de
Bak burada.
yok yok.
basacağız diye bekliyorum ha. Gelin
Yok yok.
Ben de bakacağız diye şey biliyordum da.
abi siz ben arabayı şey yap.
Adamları görüyorum abi. Ne? Nasıl yemezsin ya?
Headshot'ı var abi. Ayağını vurursan düşer.
Aynen. Ha, zıplıyor lan o. Abi.
Nasıl zıplıyor ya? Nerede?
Vallahi zıplıyor.
Ha bunlar TGF'lerle aynı önde değil miyiz?
Zıplıyor. Türk
Bunlar TGF olabilir.
Abi kandırıyor olabilir, dikkatli olun abi.
Abi biri zıplıyor biri vuruyor.
Sıkma sıkma, kimi sıkıyor?
Abi zıplıyor biri zıplıyor biri vuruyor vallahi ben anlamadım ki.
Ha vuruyor mu? Harbi mi?
Dur bakayım bir deneyeceğim bir dakika.
Dur dur, o da zıplıyor.
Bayılırsam anlarsın. Bak.
Dur dur, vurma vurma.
vuruyor ya.
La hadi lan, vurun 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 abi, canıma bak ya. TGF mi lan bunlar?
Zıplıyorlar bunlar ya.
Ama vuruyor biri.
Şu vuruyor şu.
Ha o da zıplıyor.
Ben gitmem abi bunlara. Onlar gelsin.
Ben gidiyorum, dur bakayım ne yapacaklar.
Gelsin gelsin, aynen aynen.
Ben gitmem. Kerim. Ha, tamam hepsi zıplıyor şimdi.
Dur dur bir şey yapmazlar ya. Hayırdır lan.
Zıplıyorlar. Kerim dikkatli ol abicim.
Yok mu M24 yapayım geri gelmem. <laughs>
Bir konuşsana bak, öbürleri silah aldı.
Tamam.
Ha yok tamam.
Ben bakıyorum abi birine.
Bu takip bölgede konuşacağız kardeşim. Bu arada seslenme. Alo. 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 Gel bu
Tamam
Türk mü?
tarafa gel.
hepsi zıplıyor. Hepsi zıplıyor.
Türk müsün?
Türk mü?
Türk müsün? Alo. Beni duyuyor musun? Beni duyuyorsan yat yere.
Ha konuşun abi.
Duyuyor Türk.
Tamam Türk, tamam güzel, tamam sıkıntı yok.
Tamam. <clears throat>
Hayır
TGF olmasın da abi.
Avantaj abi.
kardeşim M24.
Evet gidelim.
Lan!
Lan!
Geri zekalı ya.
Lan.
Türk değil, Türk değil.
Seni ben... Aa!
Ya yok Türk de. Türk de. Belliydi zaten böyle bir şey yapacağı. Türk.
Ha niye yani, niye?
Afyon deli. Afyon deli yazıyor.
Deli zaten abi. Ha, oldu mu şimdi?
Allah'ın.
Kendini patlattı.
Abi ben bir şey demiyorum ya.
Abi kendini patlattı. Abi atlayın atlayın. Kendini patlattı.
Gel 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 gel.
Cool adamı patlattı orada gel.
Ben bir şey demiyorum ya. Ben bugün gerçekten sinir küpü oldum ha.
Arkasına geç. Allah'ım ya Rabbim ya.
Lan oğlum az delikanlı olun delikanlı.
Lan vallahi delikanlı böyle bir şey yapar mı lan? Git ya git. Gidin siz örgü şey yapın abicim. Başka bir şey yapın ya.
Belliydi abi ya. Çok belliydi.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Neyse. Sağlık olsun. Yapacak bir şey yok.
Zıplıyor zıplıyor ondan sonra da
Gene bizim iyi kalpliliğimizden oldu işte.
Abi ben kaçsam.
görüşürüz baba, görüşürüz.
Teşekkür ederim.
Sen
Ha.
Görüşürüz.
sinir şu küpü oldun, sıkıntı yok abi. 8x var burada. Kerim'im görüşürüz, kendine iyi bak adam.
Eyvallah abi. Elinize kolunuza sağlık. Teşekkür ederim. Görüşürüz.
Ben teşekkür ediyorum abi, sağ olasın.
İyi seyirler. Kendinize bakın. Kendinize iyi
Görüşürüz
Görüşürüz canım.
bakın.
abi.
Nereye gidiyorsun?
Konuşamadım.
Setaş.
Elinize kolunuza sağlık. Bay bay hadi.
Evet görüşürüz abicim ya.
Evet.
Abi niye böyle bir şey yapıyorsunuz ki? Bak adam iyi niyetliğine yanınıza geldi. Konuşmak istiyorsunuz, zıplıyorsunuz, şunu bunu yapıyorsunuz. Ondan sonra da vuruyorsunuz. Ama ne oldu? Öpücüğü yediniz abicim. Hadi bakayım. Devam abi hadi. Let's go.
<laughs> Ya İlhan abi.
Ya abi ama doğru değil mi abi? Niye yapıyorsunuz ki bunu ya böyle yapacaksanız?
Ya öyle abi zaten. Bunların böyle abi ben zaten hiç oralı değilim artık da.
Neyse. Salla ya boş.
Siz sıkmayın dediniz diye sıkmadım. Yoksa affetmem zıplıyormuş mutluyormuş.
Vallahi ben de ilk başta sıkıyor duruyor, sıkıyor duruyor. Kastı.
Böyle anca böyle zıp zıp olur. Başka bir boka yaramazlar.
Araba geliyor.
Nereden? Köprü mü?
Köprü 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 köprü.
Köprüden.
Arka mı ön mü?
Geri gitti. Geri gitti.
Arka mı ön mü? Neresi?
Arka arka şu taraf.
Önün ha. Burası yani abi.
Ha burası. Ha tamam okey.
Motor vardı da geri gitti herhalde ya. Aynen aynen bak görüyorum şu an. Bak şurada. Dur bakayım. Abi bizim arabayı saklasanız arkaya bir. Bizim arabayı bir saklayın arkaya.
Alan ne durumda abi? Aram bu tarafta lan.
Tamam tamam. Alan bizde abi.
Yani alana gitmemiz lazım ama.
Tamam bir dakika kanka. Bakayım bir abi
Geri gelecek mi onlar abi?
Geliyor geliyor.
gelmek zorunda abi.
Geliyor geliyor.
Geliyor geliyor.
Köprünün sağında durdular kanka.
Tamam gösterme. Tamam gösterme. Tamam durdu.
Ama görecek.
Oo 4 kişi.
Tam son abi oyun bitiyor burada.
Buz fullleyin.
Oyun bitiyor.
Aynen.
Aa aynen buz fullleyin. Hiç göstermeyin buz fullleyin.
Bunlar bizi görmüyor mu abi ayaklarımızı falan?
Yo yo sıkabilecek
Görüyor bence. Bence görüyor da mecbur gelecekler abi. Yapacak bir şeyleri yok.
Bu alan vuracak bu arada beyler. Alan geliyor şu an.
Olsun abi sizin olduğunuz yer loot kaynıyor. Full kit. Her türlü dönersiniz yani.
Tamam tamam. Tamam geliyorlar.
Gelsinler abi, gelmeleri daha iyi olur.
Hiç çıkmayın ha. Hiç çıkmayın.
Şunu iptal et. Geliyor. Gel baba. Furkan biraz daha yaklaşsınlar abi. Şu şey...
O yere yatanı alayım mı abi?
Yok yok.
Alabilirim.
Motoruna geliyor. Oha.
Oo, oh.
Tamam bu düştü.
Abi can bas abi, can bas. İlhan abi canını bas.
Can bas. Candayım candayım candayım.
Canını bas. Son adam açıktan koşacak. Yere yattı. Sen canını bas abi.
Bastım bastım abi.
Bana gel, sen kurtarabilir misin? Bilemedim.
Gelirim gelirim abi. Enes'i kaldırıyorum şu an.
Ha, tamam, Enes'i kaldır yeter zaten.
Enes can bas o sende abi.
Açıktan geliyor zaten.
Bu da bayıldı.
Aa, son bir kalmış.
Hadi be.
İleride bir kalmış. Tamam tamam, beni sal abi, sıkıntı yok. Oyun sizde. Enerjinizi falan fullleyin istiyorsanız. Bak sonunda yerde yatıyor aslında. Ona sen bir vur M24'ü.
Gördüm gördüm.
Nice. Çok iyisin sen be.
<laughs>
Helal.
GG my friend. Güzel oldu baba. Güzel bir win daha. Baya güzel maçlar çıkardık. Helal beyler helal.
3 dedin 4 oldu.
Nice.
Hep iyi niyetinizden kaynaklanıyor demiş. Aslı aynen öyle oldu ya. Ya sıkıntı yok da.
Ya Allah senin belanı versin oyun gibi artık.
Yine mi attı seni?
Hayal lobiye çıkarken bile kaç hasar vermişim abi merak ettim.
<laughs> Dur bakayım abi.
Kanka 100 hasar vermişsin. <laughs> Allah aşkına.
117 abi.
<laughs> 117 hasar vermişsin enayi.
Oha nasıl olabilir? Oha.
687 lan 680.
Şaka şaka.
Ben biraz çalmışım herhalde. 720 740 hasar yapmışım. 10 kilim var, çaktırma. <laughs>